Anne.
Anne.
Baba. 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 Alo.
Kadir Bey, geldim ben. Taksideyim şimdi, haber edeyim dedim ki hani bir ihtiyacınız falan olursa direkt yanınıza geleyim.
Hoş geldin İsmet, hoş geldin. Yok, ihtiyacım yok. Aslında sana burada hiç ihtiyacım yok. Git oraya, Kadir Bey ne haltlar karıştırıyor bana rapor et dedi.
Cemal Bey dedi. Yok, estağfurullah Kadir Bey, ben...
Ben sana mesaj atarım bütün toplantı bilgilerini. Madem geldin bir işe yara. Ben sabah gelene kadar toplantıyı organize edersin.
Tamam Kadir Bey, ben bütün hazırlıkları halleder size... Kadir Bey? Allah Allah.
Americano please.
Efendim Serkan. Serkan, ben havaalanına yetişemeyeceğim galiba. Zaten önümdeki adam da cüzdanını bir türlü bulamıyor. Bir saniye bekler misin? Sen bir taksiye bin gel olur mu?
Kadir Bey, şimdi bunlar diyor ki iki dosya eksikmiş.
Biliyorum, biliyorum. O yüzden geç kaldım zaten. Ofisten çıkınca fark ettim. Tamam, bir saniye.
Yukarıda durumlar nasıl?
Sir, leave your phone, please.
Vallahi iyi gibi duruyor yani.
Bekle.
İngilizce çat pat. Bir şeyler anlaştık yani, memnunlar hayatlarından, yok bir sıkıntı. Ben ekranı falan da hazırladım. Yani her şey hazır, tamam burada. Başka yapmamı istediğiniz bir şey varsa Kadir Bey. Kadir Bey.
Alo. Tamam, geliyorum ben şimdi. Sen yukarıda her şeyi hallet. Gözünü seveyim, hiçbir şey eksik etme. Bak bu işi bugün bitireceğiz. Gülerek karşıla insanları, gülerek karşıla.
Geldim patron. Hayırdır, bir şey mi kayıp?
Ya sana laf yetiştireyim derken aşağıda yüzüğü düşürdüm ben.
Hadi ya.
Tut şunu. Çok geç kaldım mı?
Yok yok, burası 15 dakikaya anca toparlanır.
Tamam sen hazırla, ben aşağı bakıp geliyorum.
Tamam.
Neden bana öyle bakıyorsunuz?
Ben hanginize teşekkür edeyim bilemedim.
Anlamadım.
Benim için çok kıymetli bir şeyi geri getirdiniz. Sağ olun.
Yüzünüzü bulmanıza sevindim. Yani bazı şeylerin manevi değeri zaten o bana geldi.
Tam da olması gerektiği gibi.
Siz gerçekten iyi misiniz?
İyiyim. Aa, bakın benim çıkmam gerekiyor. Acaba sizi tekrar görme şansım var mı? Bir daha
Anlamadım neden?
kuru kuruya teşekkür ettim.
Kafi.
Belki de değildir.
Bakın benim gitmem gerekiyor. Siz yüzünüzü buldunuz, teşekkürünüzü ettiniz. İyi günler.
İsminiz?
<laughs> Aylis.
Kadir Bey, herkes içeride bir şeyler ikram ettik. Keyifleri yerinde. Sizi bekliyorlar.
Hı hı.
Hayırdır bir şey mi oldu?
Ya böyle bir şey mi?
Ne?
Aşk. Allah.
Ne oluyor ya?
Merhaba, merhaba, merhaba. Ya kusura bakmayın. Çok geç kaldım. Aşağıda bir aksilik çıktı. Tekrar dönüp aşağı inmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ha Serkan, sen de geldin.
Geldim Kadir Bey, yetiştim. 12 saattir uçaktayım.
Tamam, şu işi bitirelim. Sonra jet lag'ını atlatırsın. Hadi. Rahat giyim.